İnanıyorum. Makine mühendisliği, teknolojinin hızla değiştiği, üretim yöntemlerinin, dijitalleşmenin ve yeni disiplinlerin sürekli yeni ihtiyaçlar doğurduğu dinamik bir meslektir. Bu nedenle meslektaşlarımızın güncel beklentilerine daha hızlı ve daha doğru karşılık vermek, aynı zamanda odamızın kurumsal kapasitesini büyütmek için yoğun bir çalışma ortaya koyacağız. Makine Mühendisleri Odası Konya Şubesi bünyesinde 3500 üzerinde üyemiz bulunmaktadır. Üyelerimiz savunma sanayinden yazılıma, makine imalattan enerjiye, iklimlendirmeden birçok farklı uzmanlık alanına uzanan geniş bir yelpazede şehrimizin gelişimine katkı sunmaktadır. Böyle nitelikli ve güçlü bir topluluğa hizmet etmek bizler için hem gurur hem de büyük bir sorumluluktur. Geçmiş dönemlerde sürdürdüğümüz anlayışı devam ettirerek yalnızca teknik çalışmalara odaklanmayacak, sosyal ve kültürel etkinliklerle de üyelerimiz ve ailelerimizle daha sık bir araya geleceğiz. Farklı sektörleri temsil eden bir yönetim yapısıyla üyeyi dışarıda bırakan değil, üyeyi kararın merkezine alan, birlikte üreten, birlikte yöneten ve hesap verebilirliği yalnızca üyelerimize karşı taşıyan bir yönetim yaklaşımıyla yola çıkıyoruz. Bu vesileyle meslektaşlarımızı 7 Şubat 2026 Cumartesi günü odamızda yapılacak genel kurulumuza davet ediyor. 8 Şubat 2026 Pazar günü gerçekleştirilecek seçimlerde desteklerinizi bekliyoruz. Sözlerime son verirken tüm üyelerimizi ve ailelerini saygı ve muhabbetle selamlıyor. Katılımınız ve desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum.